Merhabalar arkadaşlar. Şimdi KPSS 2020 Baskı Vatandaşlığın Kara Kutusu kitabını inceleyeceğiz. Konu özetli ÖSYM'nin yeni nesil çıkmış soru havuzu olarak belirtilmiş kitapta. İsmail Kaynarca hocamız hazırlamış. Kitap son 54 yılın ÖSYM'nin yaptığı 45 tane sınavın arşivinden oluşuyor. Kitabın içindekilere bir bakalım hemen. Kitabın içindekiler kısmından inceleyelim. Birinci bölümde temel hukuk kavramları var. Sosyal hayatı düzenleyen kurallar, hukukta yaptırım türleriyle devam ediyor. İkinci bölümde devlet ve demokrasi kavramları, devlet şekilleri, hükümet sistemleri, demokrasi, demokrasinin özellikleri, siyasi partiler diye devam ediyor. Üçüncü bölümde Türk tarihinde anayasal gelişmeler. Yani anayasa türleri, anayasal belgeler, 1921 Anayasası'ndan 1982 Anayasası'na kadar olan anayasaların başlangıç ilkeleri, Cumhuriyet'in nitelikleri, laik devletin özellikleri, sosyal devletin özellikleriyle devam ediyor. Dördüncü bölümde de temel hak ve ödevler. Beşinci bölümde 1982 Anayasası'nda yasama. Altıncı bölümde 1982 Anayasası'nda yürütme var. Bakalım arka sayfasında içindekiler kısmına da bakalım. 1982 Anayasası'nda yargı 7. bölümün başlangıcı. 8. bölümde Türkiye'deki özel kuruluşlar. 9. bölümde idari hukuku, yani nedir? Kolluk faaliyetleri, merkezi idarenin taşra teşkilatı, yerinden yönetim teşkilatı gibi devam ediyor. 10. bölümde Türkiye'nin üye olduğu teşkilatlar, yani neler? Birleşmiş Milletler Teşkilatı, Kuzey Atlantik Paktı, Avrupa Birliği gibi Türkiye'nin üye olduğu önemli teşkilatlar var. Dünyadaki diğer teşkilatlar da var. Gelişmiş ve gelişmekte olan 20 ülke, G20, petrol ihraç eden ülkeler birliği ve diğer teşkilatlarla 11. bölümde de çıkmış soru testleri devam ediyor. Kitabın en önemli özelliklerinden bir tanesi 2017 KPSS sorusu mesela 1999 KPSS sorusuyla aynı, benzer nitelikte ve adli yargıdaki 2012 sorusu daha önce 2007 Jandarma Astsubay sınavında sorulmuş. Hangi sınavlar var kitapta? Hangi sınavlardan sorular seçilmiş? Bakalım.
Hazırlamış olduğumuz bu kaynak son 20 yılda, yani 99-2020 arasında ÖSYM tarafından sorulmuş 47 farklı kurumun tüm sınavlarında vatandaşlık ile ilgili çıkmış güncel KPSS, yani lisans, ön lisans, orta öğretim, adli yargı, idari yargı, hakimlik, kaymakamlık, icra sınavları, iç denetçilik sınavları gibi jandarma sınavları, kamu yönetimi, polis meslek yüksekokulu, kariyer belirleme ve yükseltme sınavı, Milli Eğitim Bakanlığı görevli yükselme sınavı, KİK, müfettişlik, MTS yani müfettişlik tamamlama sınavı, Sayıştay, TODAİ, Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası sınavı, ÜGYS, YÇB, EKPSS gibi, hatta YSK bile var. Bu sınavlarda çıkmış vatandaşlık sorularından oluşmakta. Bu kadar sınav arasından da yaklaşık 6000 soru içerisinden 2020 güncel KPSS vatandaşlık müfredatına uygun 1200 tane soru kullanılmış. Kitap çok güzel. Yani daha önce ÖSYM'nin yaptığı sınav sorularının bir benzeri bir sonraki sınavda tekrar tekrar sorulabiliyor. Çok önemli bir kaynak. Her içine biraz daha bakalım. Başında, her konunun başında konu özetleri var. Buradaki gibi. Notlar var. Bütçe kanunu, hukukta boşluk türleri gibi böyle konunun başında özetlerle başlamış. Buradaki gibi daha yakından göstereyim. Bu konu özetleri bayağı geniş. Daha sonra da buradaki gibi konu sonunda da testler var. Her testin sonunda hangi yıl ve hangi sınavda sorulduğu belirtilmiş. Kitabın her testin sonunda da buradaki gibi cevap anahtarı var. Bakalım test sayısı, mesela konu sonundaki test sayısı 5, 6. Mesela bu konunun sonunda 6 tane teste yer verilmiş. Gayet yeterli. Zaten sorulabilecek sorular da burada kaynak olarak öğrenciye sunulduğu için her konunun içerisinde sonundaki sorularla pekiştirilmeye çalışılmış. Ben bu kitabı gayet başarılı buluyorum. Bizim kendi internet sitemiz olan kitapkırtasiyem.com'dan da satın alabilirsiniz. Bizim kitapkırtasiyem.com sitemizden satın aldığınızda bir de yanında TC Anayasası gönderiyoruz. Bu da Çok önemli ek bir kaynak. Bütün KPSS'ye çalışacak arkadaşların veya tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının mutlaka evlerinde bulunması gereken bir kaynak. Neler var? Sadece TC Anayasası yok. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi, İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi ve bireysel başvuru ile ilgili hükümler var. Bu kitapta 264 sayfa toplam. Bütün kanun maddeleri tek tek belirtilmiş. Bu kitap Anayasa Vatandaşlığın Kara Kutusu konu özetli 2020 baskı olan kitabın toplam sayfa sayısı da 168 sayfa. Bizim kendi internet sitemizden indirimli olarak TC Anayasası hediyeli olarak da satın alabilirsiniz. Sınava girecek arkadaşlara başarılar diliyorum. Hoşça kalın.